Öncülüğünde başlatılan sekiz ilçeye, yedi ilçe ve sekiz e, merkez ilçe olmak üzere sekiz e, orman oluşturulması projesi, e, Tohumdan Ağaca projemizin bugün e, Nevşehir'deki kısmını e, tamamlamış bulunuyoruz. Hedefimiz e, iki nokta sekiz olan orman varlığını daha da arttırmak, daha yeşil bir Nevşehir'in oluşması için biz de katkı sağlamak istedik e, bu anlamda. bir milyona yakın ağacı bu sene e, toprakla buluşturduk. İnşallah önümüzdeki yılda bunun üzerine çıkmayı hedefliyoruz. Yani her sene bu sayıyı arttırarak profesyonel dikimler yapıyoruz çünkü. Her ilçemizdeki dikimi tamamladık, yedi ilçemizdeki dikimi. Bugün de Nevşehir'dekini tamamladık. E, yerel yönetimlerimiz, belediyelerimiz, kurumlarımız, e, Nevşehir'in e, orman varlığının artması, yeşilliğin artması için ciddi çaba sarf ediyorlar. E, bizim de büyük bir katkımız olsun istedik. Böyle bir hedefimiz olsun. Orman İşletme Müdürlüğümüzle beraber Kızılay'ın da bu konuda her noktada olduğu gibi bize her zaman destek oluyorlar. Gençlerimizle, Kızılay Başkanımız da bugün buradalar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Tabii aslında bu aynı zamanda bir farkındalık oluşturma. Ee, Nevşehir'in orman varlığının azlığına Nevşehirli vatandaşlarımızın dikkatini çekmek. Bizler kurumlar olarak elimizden geleni yapıyoruz ama vatandaşın da sahip çıkması lazım. Bu orman varlığının arttırılmasıyla ilgili toplumun bütün kesimlerinin bilinçli ve e, istekli olması gerekiyor. Çünkü şunu biliyoruz, Aralık ayındayız. Aralık ayının ortasındayız, tam on beşinde olmamıza rağmen bölgemiz e, karasal iklimde, soğuk e, iklimde yer alan bir il olmasına rağmen henüz kar yağmadı. Ciddi bir iklim değişikliği ve kuraklıkla karşı karşıyayız. Ve bununla mücadelenin en etkili yolu o sirkülasyonu ve döngüyü sağlayacak olan bir e, yeşil varlığının oluşturulması, ağaç sayısının arttırılması e, inşallah o döngüyü de tersine çevirecektir. Bir tehdit olarak gö- görülen bu iklim mülteciliği, iklim değişikliği problemine de e, engel olmak ya da en azından durdurma noktasında bir katkımız olsun istedik. Katılan bütün daire müdürlerimize, belediye başkanı, e, vekilimize, e, Emniyet, Jandarma, Kızılay'ımız başta olmak üzere Genel Meclis Başkanımız burada. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.